İlkbahardan Kışa Türkçe Sohbetler, Mevsimler hakkında eğlenceli soru cevap. Hangi mevsimi daha çok seviyorsun? İlkbaharı daha çok seviyorum. Yazın hava nasıl olur? Yazın hava genellikle sıcak ve güneşlidir. Kışın ne giyersin? Kışın kalın mont ve atkı giyerim. Sonbaharda yapraklar ne renk olur? Sarı, turuncu ve kahverengi olur. Elif hangi mevsimde doğdu? Elif sonbaharda doğdu. Ahmet yaz tatilinde ne yapar? Ahmet denize gider ve yüzmeyi sever. İlkbaharda doğada ne değişir? Çiçekler açar ve ağaçlar yeşerir. Kış mevsiminde nereye gitmek istersin? Kar yağan bir yere gitmek isterim. Yazın en çok ne yersin? Dondurma yemeyi çok severim. Hangi mevsimde okullar tatil olur? Yaz mevsiminde okullar tatil olur. Kışın kar yağar mı? Evet, bazı yerlerde çok kar yağar. İlkbaharda hangi aylar vardır? Mart, Nisan ve Mayıs ayları vardır. Yaz aylarında ne tür giysiler giyersin? Tişört ve şort giyerim. Sonbaharda hava nasıl olur? Hava serin ve rüzgarlı olur. Ahmet kış mevsimini sever mi? Evet, kayak yapmayı sevdiği için kışı sever. Elif yazın tatile gider mi? Evet, genellikle ailesiyle denize gider. Hangi mevsimde çok yağmur yağar? İlkbaharda sık sık yağmur yağar. Sonbaharda neler toplanır? Elma, üzüm ve fındık gibi meyveler toplanır. Kışın günler nasıl olur? Günler kısa, geceler uzun olur. Yazın insanlar ne yapar? Tatil yapar, denize girer ve güneşlenirler.